Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'tayız. Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta sizinle beraber öylesine takılacağız. Abi ya yeni güncellemeden bahsedeceğiz abi. Yeni güncelleme çok güzel olmuş. Yeni karakter Surge geliyor. Kromatik savaşmış neymiş abi. Sonra ise abi Surge'un böyle 3 defa şey doldurma özelliği var. Birincisinde hız, ikincisinde mermi mesafesi, üçüncüsünde ise üçüncüsünü pek hatırlamadım da hasar, aynen hasarı yükseltiyor abi. Ama 3 defa ulti doldurması, bakın ultisi çok güzel. Yavaş bir karakter. Mermisini de yavaş dolduruyor. Böyle bir karakter. Aynı uçan robota benziyor ve abi arkasında şeyler değişiyor. Kılıcı oluyor, geliyor eline. <clears throat> Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte çok değişik şeylerden bahsedeceğiz. Yani yeni haritalar gelmiş, bakın abi. Dost maçı girdim. Bakın bu bildiğimiz mağara arası abi. Ara mağarası diye bir şey geldi. Mağarasının tam tersi. Hazine avı diye bir şey geldi. Güvenlik merkezi zaten vardı. Ama karanlık geçit var ya, yeşil geçit geldi. Her şeyin tam tersi gelmiş. Yeşil geçit. Allah dur. Yeşil geçite bakalım abi. Evet abi. Evet abi. Bu var. Gölgeler ruhu. Yumurta kabuğu. Pırıltı. Gezi Vadisi. Yok, Gazi Vadisi. Yeşil geçit. Ha, dur. Abi dur dur. Abi bir bildiğimiz Bingöl var ya. Bir de ikili Bingöl geldi. Kolezyum diye bir şey geldi. Abi ve yeni böyle bir şey geldi. Dur abi, ben şuradan çıkmak zorundayım. Yo. Burası geldi. Bakın abi, şu boss'a karşı biz hayatta kalmaya çalışacağız. Şehri kurtaracağız yani. Yani içeriye sokmayacağız. Boss da çok yavaş olur. <clears throat> Neyse biz bir videoya başlayalım. Ve bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp bildirim açarsanız çok sevinirim. Çünkü YouTuber'lığı bırakabilirim o durumda. Çünkü hem abone olmuyorsunuz hem de fazla yer kaplıyor. Ve arkadaşlar yeni bir özellik geldi. Emoji. Abi bu çok güzel olmuş ya. <clears throat> Geliyorum dayı. Gel. Evet arkadaşlar, yabancı arkadaşlarımız da artık aramıza katılmaya başlamış. Şuraya bir vurayım. Çok konuşma. Bundan sonra videolarımda İngilizce konuşacağım.
Allah dairı Darli geliyor. Oh mis. Mistik köfte. Gel El Primo'ya mahalle baskısı. Gül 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 gül. Nani kani. Johnny. Niye çaldın lan onu? Evet abi.
Silmeyeyim mi?
Bir yanımda da kardeşim var. O da Brawl Stars'ı güncelleme çalışıyor. El Primo, sen adamın canını az görünce niye adama direkt topuk atıyorsun? <clears throat> Lan onun bir anda orada enerji çıksın. Ben hallederim. Abi abi. Abi ya şeye tıkladın diye oldu ha. Emojiye tıkladın diye oldu. Abi bu emoji özelliği kötü oluyor.
Silmeyeyim mi silmeyeyim mi?
Evet abi.
Roblox'u sileyim mi bak?
Sil sil.
Çok kasıyor.
Sil.
Dur dur dur. Sildim.
Tamam. O da Brawl Stars'ı güncelleyecek gelecek. <clears throat>
Ne yaptın?
Ay güncellenecek. Abi burada başka ne gidebilir? Aha oyun seni dolandırıyor burada. Lan Roblox'u silmemişim. Videoda yaptığım işe bak ya. Ne alabilirim ki burada? Dinamitçi baba olmaz. Come on. Come on. Dur şöyle bir.
Ya çok konuşuyor, sussun.
Evet çok konuşuyor. O zaman sen de sus. Sen de çok konuşuyorsun çünkü. Abi inşallah şu sol aşağıya almamışlar diyor. Aa almamış.
Burada da pen var. Kaç tane pen var?
Dur bu pen benden üstün seviye olabilir. Abi şu duvarlara çarpınca duraksamayı istemiyorum. Pem'in şansına tükürsünler. Adama hiç şey vermemişler.
Bir daha pen kalmadı ya.
Allah oğlum bir yere baktım diye hemen de beleşle ya. Hemen beleşle anasını. Bir şeye baktım, bir şu sola baktım abi.
Abi bağırmadan oyna, bağırmadan.
Bir anda dalgınlığım abi. Oyuna bakmadım. Başka bir yere baktım abi. Bir şey vardı, ona baktım abi. Bir baktım adam direkt beleşledi ya. Abi, üf ya ben onu orada alırdım. Üf abi keşke ben onu önceden vursaydım da ben alırdım ya. Hadi sen de güncelle diye.
Yüzü geliyor abi.
Abi bak.
Aa Rico.
Rico var bak orada.
Bunun eskiden ismi neydi söyleyeyim mi?
Dikkat et. Neydi?
Rico Cat.
Evet, Rico cat.
Rico kedi.
Evet.
Rico sen kedi misin?
Kedi lan kedi. Allah.
Yeah, beleşlemek için güldü. Ne oldu, ben sana güldüm. Oy Daryl Daryl vs'si.
Sana.
Hadi lan. Kaçıyor adam bildi.
Girdim. Ya Mortis hiçbir şey yapmıyor ki. Adamları öldürmüyor. Sen öldür ya.
Ya onu alırdık ya. Adam var ya son anda kaçtı. Mortis de. La o şans bizde yok ha.
Nereden gitti? Kemikler ne yapıyor burada kemikler?
Neyse azıcık sen sessiz ol ya. Benden çok sen konuşuyorsun.
Bak sana güldü.
Ben...
Sana güldü. Sana sana. Gördün mü?
Şimdi sıra bende oğlum. Abi bu adamın oyunu çok kasıyordur. Adamın dönüşüne bak. Adam çok kastı halde kasarmış gibi oynuyor. Çok kasanlar gibi hareket etti.
Öldür öldür. Canı bayağı.
Ulan bu şans bizde yok ha.
Bu ne lan? O ne lan? Aksesuarını kullanmış.
Şu şansı bize verseler var ya.
Abi aksesuarını kullandı Rico.
Ama bak şuradan Daryl gelecek, beni öldürecek ben biliyorum. Abi bir Rico'yu da öldüremediyseniz.
Oha. Orada kaldı şimdi lan.
Dynamite. Dinamit.
Dinamet öldü.
Dinamit o benim.
Rico öldü ya orada.
Dur şuna bir öfkeleneceğim.
Kaç şey yok.
Al abi bu şans bizde yok. Millet şerefsiz dönme lan. Mala bak. Beleşçilik yapana hem beleşçilik yapıyor hem de dönüyor.
Lan.
O şans bizde yok.
Ne oldu?
Dur.
Uz uz. Abi uz.
<clears throat> Tam gitmez burada. Mr. B de olmaz. Mısırlı pi, mısır pi. Tanuki. Just want desin.
Düşme düşe.
Oğlum bir sus artık ya. Benden çok sen konuşuyorsun.
Düşme düşme.
Allah belanı versin.
Hele belanı vermişsin.
8 bit inşallah seni oyundan atar da ben burada yaşarım. Gönül rahatlığıyla. Allah belanı versin. Yalnız mermim hiç eksilmiyor lan. Kutuyla mı dost olun? <laughs>
Kutuyla dost olmadı sen de.
Şşş, dur dur dur. Hoppala. Kutu mahalle çocuğu. <laughs> Ya.
O da mahalle çocuğu. Abi
Uyuz ol lan, uyuz ol. Bize hep yapıyorlardı.
Emzi abi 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 bak Emzi çıldırdı.
Abi bana 3 maçtır aynısını yaptılar.
Diyor.
Gel. Ne?
No.
Allah belanı versin.
Ya yine mi güncelleyecek?
Yok hayır, daha güncelleniyor. Sen de hiç matematiğin yok ya. Da bak yükleniyor işte, yükleniyor yazısı var.
E tamam güncelleniyor.
Oyunu taciz ediyor arkadaşlar. Tacizci. O benim. Galle. Abi ben orada ultimi atacaktım.
Gir.
Hatta attım abi. Millet abi. Bir git ya. Millet var ya, ben adamı bak bir keresinde ben Jesse'yi öldürmüştüm. Jesse öldükten sonra ultisini attım. Ultisi beni öldürdü.
Aa güncelledi.
Ara sıra da olmalı. Tamam aç. Tamam abi. Ben abi ölmeden önce ultiye tıkladım tıkladım iki defa. Bir defa. Ama olmadı. Aksesuar vardı ya. Mara arası. Arı arası. Arı arı. Tamam ben sen bir sus. Evet abi, dinamitçi babamızı alabilir miyiz?
Şişi bak abi, şişi alma bak, çok kötü. Şişi çok kötü.
Piper alayım mı?
Piper alma.
Kostümünü de mi almayayım?
Al al. Bak Piper.
Ay ben Brawl Pass alacaktım. Tüm elmasların hepsini harcadım ya.
Bak bak.
Evet abi, bu arada yeni karakter skinimiz sokak kıyafetli Max. Seni almayacağım oğlum. Ben sana uyuz oluyorum çünkü. Basıyorsun ultini. Yani millet arkadan vuruyor, o yüzden almıyorum. Şaka lan. Alacak param var. Popüler mi? Herkes salak gibi 69 TL mi yatırıyorlar? İşte. Evet abi, şurada hangi karakter alalım? Abi bu en sevmediğim harita bu ya.
Abi Piper al bak, uzaktan çok hasar veriyor.
Tamam da burası Piper'ın haritası mı? Hayır. Abi ben bir karakter arıyorum ve ismini de unuttum senin yüzünden. Ha, Dynamike'di ya. Dynamike'ı hiç bulamadım.
Ne? Hani? Nerede? Ha gör.
Dynamike yok. Galiba ben 2000 kupaya düştüm ha. Ve arkadaşlar şöyle bir özellik geldi.
Ne?
Evet abi. Hani böyle oluyor ya abi ismimiz. Abi eğer Brawl Pass alırsanız, eğer abi şeyiniz olursa kromatik savaşınız, isminiz böyle renkli renkli gözüküyor. Renk yani renkleri değişiyor böyle sağa doğru gidip. Ben efsane bir çıksın diye ismimi sarı yaptım. Allah belanı versin, oyun hiç vermiyor. Ve abi diğer bir yeni özellik ise abi artık şey ekranı değişti, oyuna giriş ekranı ve 50.000 kupa sınırı artık bu var. Lan oğlum tam da kupaları bitiriyordum ha.
Surge Surge. Oh ben çok abi bir anda o 1000 kupada bittiğini sandım lan, öyle bitiş şey gördün mü?
Abi geldi.
Abi 50 bin tamam, Buğra da geldi yani kardeşim.
Bak.
Ben bunun ismini niye veriyorum lan? Hadi bir gelemedim gitti 50 bin kupaya. Daha dünya birincisinin 6000 3600 kupası var.
Ne? Abi
6000 mi?
50.000 kupayı geçmen lazım değil mi?
Evet. Sonra giderler oyun 100.000 kupa yapar.
Ama benim kupam da kaç? Bak.
Sen ben de arkadaş mısın lan? Gene mi silindin?
Yo, bir gel, bir bak.
Aha arkadaşlar bakın. Hatta abi adamın ismine bakın. Justin Yeti ismi şekilli şukullu, renkli renkli.
Bir karakterine baksana. Kaç?
Bakın abi Sami NG, Tina Master. Bunlar da şey vardır ya. Sende Gale var değil mi?
Hı. Evet.
Abi eğer efsaneniz varsa da isminiz böyle böyle. Adam yok lan, tüm karakterleri çıkardı. Ha doğru ya, benim söylediğim adamdı. Adam. Oğlum tüm karakterleri çıkarmış, oyunu bırakmış. Neyse sen sesini açmaya gerek yok ya. Neyse senin de sesini açalım kalsın da dur. Ben bunu gene eklemek zorundayım. Ver ID'ni. Sen ne aldın lan? Ha, jest şeymiş. Ver neymiş? 2RC
İkileyece mi?
2 R
L. Değil L.
R C Y
L C Y. L.
2 R C Y J9Q IQ'su 9'muş.
609.
Q.
Q.
Bu ne lan böyle? Ha doğru ya, ben bunların hiçbirini büyük harfle yazmıyorum. 2 R C Y. Artık bıktım. Ne sonra? J9Q. Tamam abi. Gene 9 IQ'lu adamın yerine geldim. 9Q YQ. Abi bu oyuna yeni başlamıştır diye, oyunu da kötü oynuyordur diye kesin böyle IQ'lu IQ'lu.
Ne?
Neredeyim lan ben? Aha. İsmim Server'di. Server'dı yani.
Gel.
Ama ismimi değiştirdim. Neden söyleyeyim mi? Bulaşma. Neden söyleyeyim mi? Çünkü bir tane YouTuber'da gördüm, bu isim çok şanslıymış.
Abicim ben ne alayım? Ne alayım?
Ya sen hele bir şey açsana.
Tamam.
Hesap. Hesap aç, hesabı aç, hesabı.
Ama etkinliklerimi açtım.
Hadi dedim sana bak. <laughs> Yamti görüyor musun? Sana da savaşçı öneririm.
Hadi gel. Hadi.
Poco al, Poco. Yok bul al.
Bulma.
Evet. Ya da Rosa kalsın istersen. Neyse.
Hadi ben hazır vereyim, sen verme. Ben vereyim hazır.
Verecek misin bak?
Vereceğim hazır.
Marun nasıl para marun? Oo.
Hadi.
Oğlum adam yoruldu. Hazır ver. Şükür ya.
Ne? Ne oldu?
Evet abi. Oğlum ne oldu lan?
Abi sen hazır verdin, ben hazır vereceğim.
Oğlum sus tamam, boş yapma ya. Abi burada da yeni Jackie var.
Peki mi?
Evet, Jackie'nin yeni kostümü.
Peki mi?
<laughs> Oğlum aynı Esraengiz kasabadaki hani bir tane çatlak adam var ya, ona benziyor ya. McGucket işte. McGucket.
Oradaki ne?
Sen alacaksın. Daha sen oğlum eşeğin değilim. Köle.
Bak geliyor geliyor geliyor. Manyak.
Düşman görüldü. Al sana bombe.
Ana manyağa bak.
Dinamit, dinamit, dinamit.
Geldi geldi abi, kaç kaç.
La oğlum.
4 yükü var lan, kaçsana.
Yük çalıcısına bak ya.
Lan senin yüzünden ben öldüm.
Ya yük çaldı.
Ya salak mısın ya? Kaçacaklar.
Azar istiyoruz adamdan ya. Ben bu dinamitçiyi almam ya. Abi Allah'tan var ya çiftli girmişim ya, sen bana söyledin. Abi yük çaldılar ya. Hadi bir şundan da bir efsane ver. Kaç yıldır efsanevi gelmiyor, artık gına geldi ya.
Ya bu ne?
Dur ben Frank gireceğim.
Hey şunlar bana geliyor.
Yüksel. <laughs> Niye gene geldi çocuğa? Bak seni bununla kafana lah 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 diye seni. Sana bir tane de savaşçı önereceğim. Şifacı ol sen de.
Şifacı mı?
Beni iyileştirsin Poco.
Tamam. Hadi.
Arkamı döndüm arkadaşlara.
Arkadaşlara mı?
Evet.
Ben sevdim.
Neyse bu da bugünün son tur olsun. Ama ben giremedim. Ne?
Ben
Beni bir kişi izliyor. Bir kişi.
beni de aynı maç.
Kesin sen izliyorsundur ya da Anne Pro diye bir adam var.
Anne pura mı? Anne pura ne demek ya?
Gel lan buraya. Yürü. Geç lan şuraya. Sana işkence yapacağım. Geç. Geç şuraya. Geç. Geç.
Ya bak bak şöyle şeyler yapma bak.
Geç dedim.
Ölürüz senin yüzünden adamlar.
Geç dedim şurada. Şurada kalacaksın, sana işkence. Aynen burada kal, ben şimdi seslendireceğim. <laughs> Bak çok sinirlendim. Ben de yapacaktım lan aynısını.
Yapma şöyle şeyleri. Al. Al. Mal mısın sana? Al. Mal mısın? Mal mısın?
Çocuktan azar istiyoruz ya. Adamlara niye öyle diyorsun lan, mal mısın diye.
Ya bak bak senin yüzünden adam da alanda ölürüz ya. Kaçacak bir yer yok.
Evet, kaçacak bir yer yok. Bizi sıkıştıracaklar, dövecekler.
Evet.
Ayı.
Al.
Ayı gille.
Aa. Bu ne?
Bir.
Aksesuarlarını
Evet abi, vitamin vitamin. Vitamindir. Ya da çok uzun zamandır fakirle videolar gelmiyordu yani Buğra'yla.
fakir mi?
Sen Minecraft'ta ismi fakirdi ya oğlum, bu sen hiçbir şey yapmayı beceremiyorsun ha Minecraft'ta. Hep ben sana ev yapıyordum.
Evet. Ne yazdım?
Gidiyor da
Ne yazdım bak.
sen la okuma yazmayı beceremiyorsun. Eyvah yazmış.
Ezba.
Bir saniye. Teşekkürler. Merhaba. Çocuk okumaya yazmayı biliyormuş lan. Vay be. Vay be. Vay be. Vay be. Bozuk plak gibi ötüyorum.
Ya yürü git ya.
Çocuk. Beni sattı lan.
Öfkelendim şimdi. Bu soracağım.
<clears throat> Hadi bakalım. O kaçıncı olarak? Sen çift mi girdin?
Çift girdim.
Çift girdin. Çift.
Çift. Pir.
Çift girmiş çocuk ya.
Baksana arkadaşlar.
Sakız çiğniyorum. Sakız çiğniyorum. Sakızın yararını bilmiyorum. Sakız, sakız, sakız. Abi orada şey var ya, duvarın yanına geçtim diyorlar.
Abi bak kaç tane adam var.
Hani siz ne yapıyorsunuz? Delirmişsiniz ya, adam onu dövüyor lan bildiğin. Poco, sen Poco almışsın, ben de Poco alacağım. Still friends. Poco en iyi çifte gider.
Baksana.
Adamın takım arkadaşı Colt. Colt da bunu ateş ediyor boş boş. Sen bence şu Colt'u bir doktora götür. Haydi. Sana sinirlendim barbar. Oo!
Hani?
Sayı vuruşu. Sayı vuruşu. Herkes çıldırıyor.
Lan vurma. Allah tam.
İyi tamam oğlum.
Tam oğlum.
Ya of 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 ya.
Ultin de olmuyor.
Bu tamamına ben.
Adamı iyileştirdim.
O çocuklar pusa pusa nereye?
Allah. Hadi.
Ha. Oğlum altta kutular var. İkimiz de sanki muhabermiş.
Sen Nita'yı öldürdüm ben abi.
Tamam.
Ben kazandım ki. Colt öldürdü. Ben kazandım. Sen daha kurusun.
Ah ben de bu.
Kuru kuru.
Çocuklar birinci oldu lan.
Baksana.
Çocuk adama ki basamadım diye ben de alanda kaldım diye bana öfkelendi. Gıy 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 gıy.
Aa, kutu.
Şansım çok yaver gitti.
Hadi. Hadi ya.
Gıy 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 gıy.
Hadi be. Bir gel çıkarız abi bak. Bak son bir gel. Son bir gel gelirse.
Haydi aç aç, ne çıkacak?
Gel. Bir, iki yazdı. İki yazdı.
1300 vuruyor lan.
Ne yap? Ben sana ne dedim, PUBG oynuyor.
Oh, bizim adam pro pro. Yalnız adamın canı kesin 20 kalmış.
Ya bir karakter gelmedi var ya, çıldıracağım.
Çıldır. Çıdır.
Gel ya.
Oğlum beni niye çağırıyorsun lan sen?
Lan bu ne?
2 Poco.
Lan. Ya sen şey alsana. Dynamite seni korurum. Böyle iki kişi, iki tane Poco girmiyor ki maça.
Koru beni. Can hazır.
Yani o zaman MC var. Böyle <coughs> pişkak gibi.
Hayır, sizi spreyleyeceğim. Dur dur bekle ben. Bak bak. Neyse ben şu duvarı spreyleyeyim ya. Herkes beğenecek. Sen oraya al.
Tamam.
Ben niye yakından kırıyorum lan? Bak bak.
Kırsana şunu, kıramıyorum. <coughs> Lan Allah'ım seni Allah kahretmesin.
Hızlı kır hızlı. Öfke yap, öfke öfke.
Ya kutu kıramadık.
Ya üzüldüm adama ya. Gel dost olalım. Gel, üzüldüm ben bu adama ya. Oğlum ben niye bu kadar şefkatliyim lan? Adam bizi üzülecek. Biz adam üzülecek. Boş ver boş ver. Adam 4 yük geldi lan. Takım arkadaşı ona 4 yük verdi. Abi ya ne olsa söyleyeyim arkadaşlar.
Allah geliyor kaç.
Şşt, gel gel gel, pusuya yatacağız. Hayırdır babam?
Hayırdır gitti. Nereye gittiler?
Hayırdır?
Tamam. Tam ultin doldu, benim daha ultin dolmadı.
Ha. Yalnız benim ulti
Kaç saniye. Ne yapıyorsun lan, göremiyorum ne oluyor?
8.
Şiki mi? Şiki şiki.
Yalnız Nani ile Sprout geliyor. Gel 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 gel.
Evet.
Sağa doğru gel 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 gel. Gel buraya doğru gel.
Geliyor mu geliyor.
Abo gitme gitme.
Lan oğlum mahalle baskısı var. Mahalle baskısı.
O da mahalle.
Bu da mahalle baskısı oldu abi. Oha yüzükle bunlar lan, kaç ondan belki.
Kış kış kış. Hayırdır lan, biz de altı yüklü yiğit babasıyız. Tamam artık.
Oğlum kaç kaç.
Oğlum bu Daryl lan. Darryl var.
Darli. Ana.
İnşallah hepinizi gebertebilirim.
Öleceksin öleceksin. Oy oy oy. Ayağımın altından geçti valla.
<laughs> Bacak aramdan geçti.
Bacak adamlar. Darli, ben burada saklanmayacağım.
Ya şu iki adamı öldürebilsek hadi neyse.
Abi geliyor geliyor geliyor, kaç. Lan burada kaçacak bir yer yok. Kaçıyor.
Baskı harbiden de baskı ya.
Baskı var lan burada. Sen lan
Aç şu ultimi. Ben birinci yaparım lan biz.
ama benim görevlerim var. Bak kaç tane söylemem de. Kaç tane de.
Abi bu çocuk full beni izledi ya. Bu çocuk beni izliyor, beni izliyor, izliyor beni. Oğlum neyse arkadaşlar, bize hoşçakalın ve bay bay.